Arkadaşlar selamlar, saygılar, sevgiler. Bazı eleştirilere cevap vermek istiyorum. Ee, ben genelde siliyorum, engelliyorum, o kişilerden uzak duruyorum ama bazen de çok geriliyorum. Artık YouTube'da video yapmaktan falan soğuyorum. Sonra diyorsunuz ki hocam niye bir yorum yap, video yapmıyorsunuz vesaire. E şimdi bazı şeyler artık kusmak istiyorum. İçimde kalmasını istemiyorum. Bu tarz videolar yapmak istiyorum. Beni anlayın. Bir de o insanları ifşalamak istiyorum. Yaptıklarına kadar ayıp olduğunu anlatmak istiyorum burada. Mesela geçen işte <laughs> yok saçın yakışmış yakışmamış muhabbetler oluyor. Bakın arkadaşlar, saçım sizi ilgilendirmez. Beğendiyseniz, e, olumlu sözler söylerseniz teşekkür ederim. Çok yani beni onur edersiniz, mutlu edersiniz. Yani beğenmediyseniz de yani bir şey demeyin kardeş. Sana ne benim saçımdan ya? Sana ne benim başımdan ya? Senin haddine mi? Sen kimsin ya? İnsan olun biraz ya. İnsanların canını acıtmak, insanlara laf sokmak hoşunuza mı gidiyor? Sizin amacınız kıskançlık ve haset. Ya olumlu konuşsan, ya hocam böyle güzel tatlı dille de anlatabilirsiniz her şeyi. Gidip de böyle sana ne ya? Sana ne? Ben oyunculuk yapıyorum kardeşim. Ben böyle bir saçla birkaç sunum yaptık. Ondan projelerimizden bir şey bekliyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Yani oyunculuk gereği sana ne? Profesyonel bir iş bu yani. Sana ne? Hıyar. İkincisi arkadaşlar, geçen birisi yoruma yazmış. Türker Fırat sana ne oldu? Koluna sintol yapmışsın. Şöyle olmuş böyle olmuş. Ulan embesil. Ben iki bin on altı yılında benim tendonum koptu. Benim kas yukarı çekildi. Ben profesyonel spor hayatımı bıraktım. O yüzden camia çoluk çocuğa kaldı. Ben yarışamıyorum. Kolum koptu çünkü trisepsim koptu, yukarı çekti. Bu süreci burada herkes iyi biliyor. Benim trisepsim yukarı çektiği için top gibi yukarıda kaldı. Şiştiği zaman, pump olduğu zaman burada sintol varmış gibi çıkıyor. Ama senin haddin değil ki sen bana laf söylüyorsun. Canımı mı acıtmaya çalışıyorsun aklınca? Benim işe yapmaya çalışıyorsun. Ben senden her zaman iyiyim ki sen beni kıskanıyorsun. Ayıp be kardeşim ya. Yok ben sintol çakmışım, yok saçım şöyle olmuş. Size ne ya? Bilip bilmeden saldırıp konuşuyoruz. Haddinize mi? Biz insanlık namına bilgi, bilgi yapıyoruz. YouTube'da sizlere faydalı olmaya çalışıyorum. Siz benim canımı acıtmaya çalışıyorsunuz. Siz bana laf sokmaya çalışıyorsunuz. Ya size ne ya? Bir defolun gidin ya. Arkadaşlar Allah rızası için bu tarz yorumlara siz cevap verin. Gına geldi ya. Yemin ediyorum gına geldi ya. Biz insanlık yapmaya çalışıyoruz. Video anlatmaya çalışıyoruz. Şeklimizle şemalimizle uğraşıyor insanlar. Lan size ne ya? Ananıza bacınıza mı battım kardeşim? Sana ne? <coughs> Ayıptır ya, günahtır ya. İnsanlarla uğraşmayın ya. Psikolojimizi bozmayın ya. Şurada adam akıllı bir şey yapmaya çalışıyoruz. Yok sintol basmışım. Ulan benim kas kopmuş, çekmiş yukarı. Ameliyat olmuyor. Kas yukarıda aşağı uzamıyor. Pump olunca da yukarıda şişiyor, top gibi çıkıyor. Ne yapayım? Ne yapayım ben yani? E kolum şiş diye duruyor, kıskanıyorsun. Sintol mu çaktı diyorsun. Terbiyesizler. Siz namussuz, şerefsiz ve terbiyesizsiniz. Benle uğraşmayın.
Çoğu çevrede uğraşıyorlar arkadaşlar. Her yerde benimle uğraşıyorlar. Günde yirmi otuz tane sağdan soldan mesajlar. O böyle, şu şöyle. Bunlar çakal tayfası. Bunlar, ben bunları steroidleri de sahte dediğim için, bunlara şu dediğim için, bu dediğim için, bilgi verdiğim için bunlar hasretinden çatlıyor. Aklınca bana böyle vurmaya çalışıyorlar. Ben size hakkımı gram helal etmiyorum. Arkadaşlar size havale ediyorum. Bu gibi durumlarda lütfen bunlar hadlerini siz bildirin. Ya size ne ya? Yönetmen demiş sakalını böyle görmek istiyoruz, saçını şöyle görmek istiyoruz. Projene hazırlan diye bir hazırlık sürecindeyim şu an. Ya yarın da saç, saçım başka olur. Sana ne? Ya sana ne? Allah Allah. Hadi selametle kardeşim. İçime atmak istemiyorum. Sonra video yapmaktan soğuyorum. Belki yıllarca video yapmadım adam akıllı. Bu tarz insanlar yüzünden. Biraz hızımızı almışız, canlanmışız. Videolar yapıyoruz, bir şeyler peş peşe geliyor. Bunlar da canımızı yakmaya çalışıyor. Siz de izin vermeyin arkadaşlar.